Öncelikle İzmir'de, Eskişehir'de okullara, yani işte orta derece okullara dini rehberlik elemanları tayin edilecek. Tabii Diyanet İşleri Başkanlığı ile içinde ve bunlar çocuklara dini rehberlik yapacaklar, danışmanlık yapacaklar. Yani dini telkinlerde, vaazlarda bulunacaklar çocuklar. Biliyorsunuz okullarda rehberlik hocaları var, rehberlik dersleri falan var. Ama bunun yerine dini rehberlik ya da dini vaazlar öğretecek insanlarla değiştirmek. Bu ne anlama geliyor? Bu anayasadaki laiklik ilkesinin ayaklar altına alınması, çiğnenmesi anlamına geliyor. Çünkü hepimiz biliyoruz ki Diyanet İşleri Başkanlığı'nın dini rehberlikten kastettiği sadece ve sadece İslam dininin öğretilmesi, o yönde çocukların yönlendirilmesi ve hatta İslam dininin sünni versiyonunun ya da sünnilik öğretisinin hakim kılınması. Bunun eğitimin birliğiyle, anayasanın temel ilkeleriyle, başta da laiklik ilkesiyle taban tabana zıt bir uygulama olduğunu söylemeye bile gerek yok. Ama bunu unutturmaya çalışıyorlar. Bununla da bırakmadılar. Dün sabah da burada hatırlatmıştık. TÜGVA isimli bir vakıf var. O vakıf da biliyorsunuz Cumhurbaşkanı'nın oğlu Bilal Erdoğan'ın ve diğer bazı aile fertlerinin yönetiminde olduğu bir vakıf. 10 milyonlarca liralık, dolarlık filan yatırımları var. Hatta ta Amerikalarda filan binalar yaptırdılar, bilmem neler yaptırdılar. Öyle bir uluslararası boyutta da faaliyet gösteren bir vakıf. Bu vakıf Milli Eğitim Bakanlığı ile anlaşma yapıyor ve 238 okulda, 238 okulda yazın dini kurslar vermek üzere o okulları devralıyor yaz tatilinde. Şimdi okulları devraldın da dini eğitimi ya da o telkinleri filan sıralara, sandalyelere, musluklara, pencerelere, kapılara filan yapmayacaksın herhalde. Öğrencilere yapacaksın. Bu nedir biliyor musunuz? Öğrencileri yaz tatilinde getirin bakayım. TÜGVA'ya teslim edin. Oradan gelecek hacılar, hocalar filan bunlara ders versin demek. Peki bu anayasaya ya da temel cumhuriyet ilkelerine uyumlu bir şey mi? Gelin şimdi bir bilene soralım. Eğitim İş Başkanı Sayın Kadem Özbay'la konuşacağız bu konuyu. Bakalım ne anlama geliyor bütün bu kararlar. Kadem Bey merhabalar efendim.
Merhabalar Zafer Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ben bir vatandaş olarak, yani okul çağında çocuğum yok ama dışarıdan bu haberleri gördüğümde az önce anlattığım gibi yorumladım. Nerede kaldı anayasa, nerede kaldı eğitimin birliği ilkesi, nerede kaldı laiklik dedim. Siz bir eğitimci olarak, bir sendikacı olarak nasıl değerlendiriyorsunuz bu girişimleri?
Evet.
Zafer Bey, öncelikle eğitimden anlamayanların eğitimi yönettiği, kendi çocukları kadar bu ülkenin halkın çocukları düşünmeyenlerin de ülkeyi yönettiği bir tablo bu. Yani bunun yarattığı bir tablo aslında. Yani kendi çocuklarına reva görmedikleri, halkın çocuklarına maruz bıraktıkları ortam. Neden? Çünkü bu projeleri imzalayanların büyük bir çoğunluğun çocukları sizin de tahmin edebileceğiniz üzere özel okullarda ya da imkanları doğrultusunda yurt dışında. Mesela bu projelerden onlar bu projelerin içerisine dahil olmuyor genellikle. Kimler dahil oluyor?
Peki tam burada şunu sorayım Kadem Bey, tam burada bunu sorayım.
Yoksullaştıkları halk.
Özel okulları kapsamıyor mu bu mesela TÜGVA'nın okulları devralması kararı?
Şimdi bunları tabii kamunun okullarını kullanıyorlar. Bunları özel okulların büyük bir çoğunluğu uygulamaz bile. Yani böyle bir zorunluluk yok. Zaten projenin içerisine baktığınızda bütün projelerde öyle olmak zorundadır. Gönüllülük esaslı yazarlar. Hep bir gönüllülük vardır ama kamu otoritesi kamudaki memura bunu gönderdiğinde bu gönüllülük ambalajından çıkıyor artık. Neden? Çünkü kendi atadıkları yöneticilere diyor ki bunu yap ama gönüllü. Yani gönüllülük yalnızca burada bir ambalaj oluyor. Özel okulların büyük bir çoğunluğu zaten böyle bir projelerin içerisinde de olmaz. Kendi çocukları böyle projelere maruz kalmaz. Nedir bu proje? ÇEDES denilen bir proje. Bakın nedir ÇEDES? Çevreye duyarlı, değerlerine sahip çıkıyor. Peki bu değerlerden ne anlıyor siyasi iktidar? Her zaman değerler dediğimizde aklımıza gelen ilk yer ya Diyanet ya da Diyanet'in dışında vakıf dernek maskesi takmış, aslında bütün kamuoyunun bildiği birçok tarikatla da ilişki olan yapılar. Bütün değerler dinde o. Bu iş ÇEDES projesi birincisi hukuksuzdur. Siz de az önce ifade ettiniz. Anayasaya aykırı, laiklikle yan yana gelebilecek bir şey değil. Bütün anayasanın yanında yasalara ve Milli Eğitim Temel Kanunu'na aykırı. Birincisi hukuksuz. İkincisi gerçekten protokol çok büyük tehlikeler içeriyor. Neden tehlikeler içeriyor? Çocuklara nasıl yaklaşacağını bilmeyen, pedagoji eğitimi dediğimiz eğitim bilimleri açısından eğitimini almamış kişilerin çocuklarımızla karşı karşıya getiriyor. Aynı zamanda öğretmenlerin mesleğine de bir hakaret. Çünkü bu ülkede pedagojik eğitimini almış, eğitim bilimi açısından donanımlı işin uzmanı kanun bunu söylüyor. Öğretmenlik mesleği için diyor ki öğretmenlik mesleği özel bir ihtisas alanıdır diyor. Bu eğitimi almış insanlar varken dışarıdan çocuklara nasıl yaklaşacağını bilmeyen, pedagojik eğitimi almamış kişileri çocuklarla karşı karşıya bırakıyor. O nedenle öğretmenlik mesleğine de hakaret. Eğer amaçları, şunun da altını çizelim, din üzerinden bir eğitim vermekse zaten ilahiyat mezunu bir sürü din öğretmeni var okullarımızda.
Yani amaç kesinlikle bu değil. Aynı zamanda Zafer Bey, kamu kaynağını keyfi kullanmak da var. Neden? Okullarda bu işi yapacak öğretmenleriniz var mı? Var. Rehber öğretmenleriniz var mı? Var. Bütün öğretmenleriniz zaten pedagojik eğitimi almış mı? Almış. Bunun yanında amacınız din öğretimi ise din kültürü öğretmeniniz de fazla fazla var mı? Var. Ama siz ne yapıyorsunuz? Kamu kaynağını bu sefer yaptığınız bu protokolle alanıyla hiç alakası olmayan birilerine de aktarıyorsunuz.
Evet, bir de Kadem Bey şöyle bir izlenim de ediniyorum ben.
Yani
Şimdi işin şöyle de bir ters tarafı var galiba. Şimdi bu vakıfların işte TÜGVA'ydı, TÜRGEV'di, neyse bir takım vakıflar var. Dini maksatlı işte örgütlenmeleri olduğu bilinen. Ülkenin dört bir yanında Diyanet'in Kur'an kursları var. Bir takım böyle eğitim veren kurumlar, kuruluşlar, bir örgütlenme var. Yani kamuoyuna bir çağrı yapıp da ya biz buralarda dini eğitim veriyoruz. Çocuklarınızı dilerseniz tatillerde, okul dışı saatlerde filan buralara gönderin dediğinizde insanların gönderip göndermeme özgürlüğü varken bunu okullara bizzat kamu emir komuta zinciri içinde empoze etmek aslında yasal bir şey olmasa gerek. Ben mi yanlış düşünüyorum?
kesinlikle çok doğru tarif ettiniz. Zaten o nedenle söyledim. Bakın projenin içerisinde diyor ki gönüllülük diyor. Ama kamu otoritesi, kamuya atadığı yöneticileri ki büyük bir çoğunluğunu yandaşlık kriterini de gözettiğini biliyoruz. Yandaş sendikalarıyla birlikte atadıklarını da biliyoruz. Bunlara gönderilen bu metinler gönüllülük olmuyor. Kamu otoritesiyle bir nevi zorunlu hale geliyor. Yani o gönüllülük ambalajı ortadan kalkıyor. Ama biz buradan Eğitim İş olarak bütün yurttaşlarımıza çağrı yapıyoruz. Hiç kimse hiçbir protokolle çocuklarınızı böyle bir projeye zorlayamaz. Bu tarz hiçbir projeye zorlayamaz. Eğitim hakkını gasp edemez. Hiçbir çocuğumuz dersten çıkarılıp bu tarz projelere dahil edilemez. O nedenle ben Cumhuriyet'in öğretmenlerine, Cumhuriyet'in aydınlarına, yurttaşlarına çağrı yapıyorum. Bu proje gönüllülük esaslı olmak zorundadır. Yasalara aykırı olur yoksa zorlarsa. O nedenle gelin hep birlikte bu projeyi reddedelim. Onlar ne kadar baskı yaparsa yapsın, okul yöneticilerimiz bu projeye dahil olmasın. Öğretmenlerimiz sınıflarından eğer çocukları 5 dakika bile çıkarılmak istiyorsa asla izin vermesinler, çünkü zorlayamazlar. Velilerimiz bu projeye katılmayacağıyla ilgili dilekçe verebilirler ve bu projenin içerisinde çocukların katılmaması için okul idarelerini uyarabilirler. Kesinlikle hep birlikte bu projeyi reddetmeliyiz.
Şimdi bunları söylerken tabii ki şunu da gayet iyi biliyorsunuz. Eğitim camiasında işin içinde olduğunuz için bu işlerin Türkiye'de nasıl yaşandığını, nasıl çalıştığını bu sistemin biliyorsunuz. Herhangi bir öğretmen, herhangi bir eğitimci bu dediğinizi yaparsa, yani hayır ben öğrencilerimi bu şekilde bir empoze anlamına gelecek bir eğitime göndermem dediği zaman siciline işlenecek. Aa işte bak bu dinsiz vesaire, bu tür böyle aşırı bir takım şeylerle suçlanacak. Ya da veliler Ben çocuğumu göndermiyorum oraya dediği zaman dinsiz damgası ya da dine karşıymış, dini eğitime karşıymış damgası yemekten çekinecek. Türkiye'de bu işler böyle yaşanıyor maalesef. Peki bunu nasıl önleyeceksiniz? Siz yani sendika olarak ya da işte bu konuda duyarlı insanlar olarak gücünüz yetecek mi bunu engelleme?
Biz bir kere hem genel olarak bu protokolü hem de yereldeki bu uygulamaları dayatanlarla ilgili hukuki süreç başlatıyoruz. Başlattık da. Hukuken de bunun takipçisi olacağız. Bir de bugün sayısı 140 bine gelmiş Türkiye'nin en güçlü örgütlerinden biri Eğitim İş. Ben bütün öğretmenlerimize şu çağrıyı yapıyorum. Üyemiz olsun olmasın. Tek bir öğretmenimiz bu konuda baskıya uğrarsa söz veriyorum ben dahil bütün örgütümüzle orada olacağız. Biraz burada cesur olmak zorundayız Zafer Bey. Yoksa bu karanlığı yırtıp atamayız. Her gelende ve söz konusu olan bizim çocuklarımız. Biz Eğitim İş olarak hep şunu ifade ediyoruz zaten. Evet diyoruz, biz bir sendikal mücadele yürütüyoruz. Bu sendikal mücadele eğitim emekçilerinin özlük hakları, sorunları var. Ama bizim en önemli mücadelemizden biri bu ülkedeki her bir çocuğun nitelikli eğitim hakkı mücadelesi. Bizim en önemli mücadelemizden biri karma eğitim mücadelesi. Bizim en önemli mücadelemizden biri bu ülkedeki her bir çocuğun Cumhuriyet'in imkanlarıyla bir gün eğitim aracılığıyla gelecekte her şey olabilecekleri umudunu onlara aktarmak. O nedenle ben şuna inanıyorum. Cumhuriyet'in öğretmenleri, Cumhuriyet'in aydınlanmasını anlamış eğitim emekçileri bu konuda bir çekince hissetmeyecek. Eğitim İş Örgütü de kale gibi arkasında, genel başkanından bütün örgütlü gücüne kadar ancak bu karanlığı bu cesaretle yırtıp atabiliriz. Yoksa başka şey yok.
Sayın Özbay, evet Sayın Özbay, bu vesileyle şimdi karma eğitim lafını kullandınız. Orada hemen benim aklıma yeni atanan Sayın Milli Eğitim Bakanı'nın yakın geçmişte karma eğitim konusunda farklı düşüncelere sahip olduğu geldi. O konuda da bir takım önümüzdeki günlerde sıkıntılar çıkabileceği ihtimalinden söz edebiliriz. Son olarak şunu sormak istiyorum. Şimdi bu okullara işte dini rehberlik eğitim, değerler eğitimi adı altında empoze edilmeye çalışılan bu eğitimle ilgili haberleri okurken okullarda rehberlik ya da danışman öğretmenlik falan gibi bir müessese, bir görevli öğretmenler olduğunu da biliyoruz. Onlar ne olacak? Onların işlevsiz hale getirilmesini de beraberinde getiren bir karar gibi gözüküyor. Ne dersiniz?
O nedenle söyledim. Yani hukuksuz olduğu kadar protokolün tehlikeli yönlerinden biri de öğretmenlik mesleğini yani uzmanlık alanında yok saymaktır aslında. Yalnızca rehber öğretmenler değil, bütün öğretmenlerimiz eğitim fakültelerinde pedagojik eğitim alırlar. Yani bu ne demektir? Çocuklara nasıl yaklaşacağını bilmektir. Zafer Bey, örneğin okul öncesindeki çocuklara biz parmağımızla göstererek renkleri öğretiyoruz. Boncuklarla saymayı öğretiyoruz. Bu çocuklara soyut kavramlar üzerinden ve çocuklara nasıl yaklaşacağını bilmeyen kişiler tarafından eğer eğitim verilmeye kalkılırsa gelecekte çok büyük travmaların önüne açılmış olur. Bu eğitim biliminin temeline aykırıdır. Yani Pedagoji bilimini katletmektir bu aslında. Bunun yanında sizin söylediğiniz gibi bu alanda daha da uzman olan her okulda rehber öğretmenlerimiz var. O nedenle kamuoyuna da şunu da söylüyorum. Ya eğer amaç din eğitimi ise her okulda din kültürü öğretmenimiz de var. Yani İlahiyat Fakültesi mezunu. Amaç kesinlikle bu değil. Anayasaya aykırı, yasalara aykırı, eğitim bilimine, pedagojiye adeta bir ihanet. Bunun yanında da tekrar söylüyorum, bu siyasi iktidar çok kullanıyor israf kelimesini. Yalnızca kendi itibarlarından biliyorsunuz tasarruf etmiyorlar. Bu aynı zamanda da bir israftır. Neden? Çünkü bu işi yapacak eğitim bilimini almış eğitimciler varken dışarıdan başkalarını okula sokuyorsun.
Peki.
Ve tekrar çağrı yapıyorum. Hep birlikte bu protokolü reddedelim. Kimse zorlayamaz. Eğitim işte kale gibi bütün yurttaşların ve eğitim emekçilerin yanında burada.
Peki. Eğitim İş Genel Başkanı Sayın Kadem Özbay, çok teşekkür ediyoruz efendim yayınımıza.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Kolaylıklar diliyorum.
Az önce bıraktığımız yerden devam edelim. Sayın Sendika Başkanı Kadem Özbay çok önemli bir konuya dikkat çekti. Bakın, dini nitelikli ya da din görevlisi nitelikli kişilerin, yani maksadı, görevi dini eğitim vermek. Özellikle de belli bir dinin ve belli bir mezhebin eğitimini vermek olan insanların yasalarımızca eğitimci olarak, yani okullarda ders vermeye yetkin, pedagojik formasyonu olan öğretmen nitelikli şahıslarla çok farklı özellikleri var. Birini öbürünün yerine geçirerek laik eğitim sistemini hayata geçiremezsiniz. Anayasanın ilgili maddelerine de zaten aykırıdır bu. Kimsenin din karşıtlığı yaptığı, dini eğitim karşıtlığı yaptığı yok. Ama bu gönüllü olmalıdır. İnsanlar, aileler çocuklarını isterlerse dini eğitim veren kurumlara gönüllü olarak gönderirler ya da göndermezler. TÜGVA kurs mu açar? Gider tabelasını asar. Burada dini eğitim verilmektedir. Biz Kur'an-ı Kerim öğretiyoruz. Hazreti Peygamber'in, Allahu Teala'nın öğretilerini çocuklara öğretiyoruz burada. Çocuklarınızı göndermek istiyorsanız biz öğretelim. Ayeti kerimeleri öğretelim, hadisi şerifleri öğretelim, Kur'an-ı Kerim'in mealini okutalım vesaire. Tefsirleri öğretelim, Arapça öğretelim, bilmem neyse. Böyle bir eğitim vermek herkesin hakkı. Ama bu eğitime çocuklarını gönderip göndermeme seçeneğini seçmek de vatandaşların hakkı. Dolayısıyla bir protokol yapıp Diyanet İşleri ile Milli Eğitim Bakanlığı arasında okulları bize tahsis edeceksiniz. Biz sınıflara kendi elemanlarımızı göndereceğiz, o eğitimi vereceğiz. Yapamazsınız bunu. Anayasanın ilgili maddesiyle taban tabana zıt. Anayasa madde 24. Açın okuyun. Her yerde satılıyor ya da internette açın girin. Anayasa madde 24 diye şu ifadeleri okuyacaksınız. Diyor ki herkes vicdan, dini inanç ve kanaat hürriyetine sahiptir. Bu ne demektir? Herkes vicdan, dini inanç ve kanaat hürriyetine sahiptir. Yani insanlar inanıp inanmama özgürlüğüne de sahiptir.
Çocuklarını belli bir inancın öğretisini empoze etmek isteyen insanlara teslim etmek ya da etmemek gibi bir özgürlüğe de sahiptir. Düşünebiliyor musun? Okuldan eve bir kağıt gelecek. Çocuğunu falanca günlerde bilmem Kur'an-ı Kerim eğitimine ya da ne bileyim İncil, Tevrat neyse her ne din olursa olsun bu eğitime göndereceksin diye insanlara empoze edemezsiniz böyle bir karar. Buna direnen insan da dinsiz, kafir bilmem ne diye damgalanmayı hak etmez. İnsanların inanmama özgürlüğü de olabilir. Yok mu öyle bir özgürlük? Anayasa veriyor özgürlüğü. Diyor ki kimse ibadete, dini ayin ve törenlere katılmaya, dini inanç ve kanaatlerini açıklamaya zorlanamaz. Bunun içine dini eğitim de dahildir. Dini inanç ve kanaatlerden dolayı kınanamaz ve suçlanamaz. Yani dini inancı olması ya da olmaması nedeniyle de kınayamazsınız. Ama Milli Eğitim Bakanlığı ile Diyanet İşleri Başkanlığı bir araya gelip çocuklara okullarda dini eğitimi göndereceğimiz hacılarla, hocalarla, şeyhlerle, şırhlarla vereceğiz diye bir empoze de bulunursa bunun adı baskıdır, bunun adı anayasaya aykırı bir uygulamadır. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Kimsenin dinle, imanla filan bir problemi yok. İsteyen inansın, isteyen çocuğunu göndersin, eğittirsin ama okulları bu iş için kullanamazsınız. Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı'na sesleniyorum. Yapmayın bunu. Bakın bunun nerelere gideceğini biliyoruz. Geçmişte bu ülke çok acı bir FETÖ örneği yaşadı. FETÖ deneyimi yaşadı ve yaşamaya da devam ediyor. Çünkü o insanlar hala devletin çok önemli kademelerinde, yargıda, askeriyede, mülkiyede, tıbbiyede her yerde varlar. FETÖ gitti, ÇETÖ geldi, METÖ geldi. Şimdi bak menzilcilerden bilmem necilerden söz ediliyor. Uyardık 15 Temmuz gecesi gördünüz mü yaptığınızı dedik. Bak adamlar askeriyeyi ele geçirmişler. Tankını, topunu, tüfeğini, F-16'sını ele geçirmişler. Devlete, millete saldırıyorlar dedik. Saldırdılar mı? Saldırdılar. Aman ha ders çıkarın bundan. FETÖ gidip de menzil gelmesin, tenzil gelmesin, penzil gelmesin dedik değil mi? Kapıları ardına kadar açtınız. Geliyorlar. Akın akın, alay alay geliyorlar. Uyarıyoruz tekrar. Çünkü sadece sizler değil, hepimiz. Yani devletin önemli kademelerinde bulunan insanlar o darbeye maruz kalmadı. Bütün millet zarar gördü o darbe girişiminden. Demokrasimiz zarar gördü. Aylarca olağanüstü hal altında, yıllarca olağanüstü hal altında yaşadık. Hala da özgürlüklerin kısıtlanmasının örneklerinden bizler muzdarip oluyoruz. Yapmayın bu hatayı bir kez daha. FETÖ deneyimi bu ülkenin başına gelmiş en büyük musibetlerden bir ders çıkarma anlamında yararlı bir işlev görmüş olsun. Yararlı bir işlev görmüş olsun derken aklımızı başımıza getirsin. Bu tarikat, cemaat musibetine karşı uyanık olalım diyoruz. Kapıların hepsini, pencerelerin hepsini açmışsınız, davet ediyorsunuz. Yapmayın bu kötülüğü bu memlekete. Yapmayın bu kötülüğü bu memlekete. Yapmayın bu kötülüğü bu memlekete. Yalvarıyorum, yapmayın. Bedeli çok ağır oluyor.
Değil 50 yıl, 100 yıl, 300-500 yıl geriye götürür bu işler memleketi. Yapmayın bu kötülüğü bu memlekete. Vatanseverlik bunu gerektirir. Anayasaya ve laiklik ilkesine sahip çıkarsak, yani kurucu önderimizin Mustafa Kemal Atatürk'ün öğretisine sahip çıkarsak, bunun ilacı, bunun panzehiri bu. Vazgeçmeyin, ayrılmayın o yoldan.